Günler herkese sevgili takipçilerimiz. Bugün Hürriyet Mahallesi'ne gidiyoruz. Araklı'nın çok güzel şahsiyetlerinden Hacı Şaban Efendi'nin kabrini ziyaret edeceğiz. Araklı'nın kuruluşunda İslam'ın yayılması için mücadele eden güzel bir şahsiyet. Takipte kalın lütfen. Sevgili takipçilerimiz, Hacı Şaban Efendi'nin kabrine doğru gidiyoruz. Şimdi Hürriyet Mahallesi'ne geldik. Burada iki yol ayrımı var. Biz sağ tarafa değil sol tarafa doğru gidiyoruz. Caminin olduğu yerde Hacı Şaban Efendi'nin kabrini ziyaret edeceğiz. Takipte kalın. Sevgili takipçilerimiz, Hürriyet Mahallesi Merkez Camii'nin olduğu bölüme geldik. Birazdan Hacı Şaban Efendi'nin kabrini ziyaret edeceğiz. Çok güzel bir yerde de cami, Hürriyet Mahallesi. Şöyle de bir güzellik göstereyim size. Uçak görüyorsunuz buradan tam geçerken. Sevgili takipçilerimiz, Müderris Şeyh Hacı Şaban Efendi'nin kabrini ziyaret için Araklı Hürriyet Mahallesi'ne geldik. Sevgili takipçilerimiz, Hacı Şaban Efendi'nin kabrini ziyaret etmek için Araklı Hürriyet Mahallesi'ne geldik. Tabii Şaban Efendi'nin de burada isminin bu caddeye verildiğini de gördük. Çok memnun olduk. Araklı Belediyesi'ni buradan tebrik ediyorum. Duyarsız kalmamışlar. Böyle güzel insanların isimlerini de burada sokaklara vermişler. Kendilerine çok teşekkür ediyoruz. Sevgili takipçilerimiz, evet kapıdan içeri doğru gidiyoruz. Tabii Hacı Şaban Efendi'nin kabrine doğru, işte bakın hemen bu kapıdan içeri girdiğiniz zaman hemen mübareğin burada kabri görünüyor zaten. Mustafaoğlu Müderris Veli Hacı Şaban Efendi 1845'te doğmuş, ölüm tarihi de 1921. Allah mekanını cennet eylesin. Biz de bugün bu mübareğe ziyaret edelim dedik. Araklı'nın işte güzel şahsiyetleri. Birazdan size güzel insanın tanıtmaya çalışacağız. Sevgili takipçilerimiz, tabi Hacı Şaban rahmetli güzel insan burada yatıyor ama biz bu caminin etrafına geldik, gittik. Tabi ben bu köye çekime de geldim. Hacı Şaban Efendi'nin varlığından haberimiz yoktu. Tabi bu sırada tarihçi, Araklı'nın güzel insanı, araştırmacı Mehmet Akif Bal hocamızın kitaplarını bana gönderdi. Kitaplarını okurken Hacı Şaban Efendi'nin kabrinin de burada olduğu yönünde bilgi elime ulaştı. Tabi kendisini aradım.
Dedim hocam Hacı Şaban Efendi'nin kabrini ziyaret etmek istiyoruz. Bu konuda bize yardımcı olur musunuz? Tabii ne demek dedi, oluruz dedi. Biz de Ekrem Alemdaroğlu kardeşimle beraber bugün anlaştık. Bugün günlerden cumartesi. Beraber dedik gidelim kabrini ziyaret etmeye. Kendisi de tarihi seven bir arkadaşımız. Ve bugün Hürriyet Mahallesi Merkez Camii'nin olduğu bölüme geldik. Mübarek Hacı Şaban Efendi'nin kabrini ziyaret edelim dedik. Tabii az çok olsa da bilgileri aldık. İşte biraz daha yakından çekelim Ekrem kardeşim tabii. Hacı Şaban Efendi'nin kabrinin güzelliğini görüyorsunuz. Tabii Meşat taşı da alalım Ekrem kardeşim. Tabii Osmanlıca yazılan bir yazı. Tabii yazı silinmiş, tercüme edilemiyor ama Mehmet Akif Bal hocamız kabrini burada ziyaret etmiş yıllar önce. Bunu kitaplaştırmış. Yani şunu söyleyelim, Araklı'da çok güzel insanlar var. Bu şahsiyetleri bizim Araklı Ara Haber olarak Araklı toplumuna anlatmamız gerektiğini düşündüm. Bundan dolayı buraya geldik. Özellikle şunu buradan söylemek isterim. Hacı Şaban Efendi'nin burada olduğu, yani güzel hizmetler yaptığı bu bölgedeki hemen işte ne diyoruz? Mustafaoğlu Müderris Veli Hacı Şaban Efendi. İşte burada ders verdiği yerin işte maalesef yıkılmış. Buradan tabii Kültür Bakanlığı'nı da seslenmek istiyorum. Buraya ya benim buradan nacizane olarak yetkililere şunu söylemek isterim, Kültür Bakanlığı'na. Hacı Şaban Efendi'nin medresesini yani tekrar buraya yapamaz mıyız? Böyle bir çalışma olmaz mı? Mesela Hacı Şaban Efendi'nin çok güzel kütüphanesi varmış. Bu kütüphane kayıp. Bu kütüphaneden tekrar toparlayamaz mıyız? Yani bu konuda bunlardan yararlanamaz mıyız diye düşünüyorum. Buradan yetkililere bunu söylemek istiyorum. Tabii şunu da söylemek istiyorum. Hacı Şaban Efendi'nin soy ismi nedir? Hacı Şaban Efendi'nin soy ismi Sağıroğlu. Yani Kalecik'te 3 aileyi birbirine bağlamış. Bizim bildiklerimiz Reis, Sağıroğlu ve Aktaşlar. Hacı Şaban Efendi'nin soyundan, yani buralara kız vermiş, kız almış, bu ailelerle beraber bütünleşmiş. Şunu söylüyorum, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını Hacı Şaban Efendi işte gören bir kişi. Tabii 1923'te Cumhuriyet ilan edilmiş ama Hacı Şaban Efendi burada bu bölgede İslam'ın güzelleşmesi için çok güzel çalışmalara imza atan da bir kişilik.
Sevgili takipçilerimiz, tabi burada Araklı'nın işte İslam'ı güzelleştirmek için yaptığı çalışmalar çok güzel işlere imza atmış. Burada sözü geçen bir kişilik olmuş. Yani sözüne herkes saygı gösteren, onu seven, sayan bir kişilik olarak burada Hacı Şaban Efendi ön plana çıkmış. Tabi Hacı Şaban Efendi seferberlik de burada vaki olduğu zaman Sinop'a seferberliğe gitmiş. Sinop'ta seferberlik işte orada macir olarak yaşamış. Hayatının son bölümlerini Sinop'ta yaşamış. Oradan burada o buraya gelmiş. İşte burada vefat etmiş. Şaban Efendi gerçekten Araklı için çok güzel işlere imza atmış. Güzel kütüphanesi olan, işte burada medresesi o vardı. Bu medresenin yıkılmış. İşte böyle güzel insanları bence daha güzel anlatabilmeyi Allah bize nasip eylesin. Tabi buradan özellikle şunu söylüyorum. Mehmet Akif Bal hocamıza tekrar çok teşekkür ediyorum. Onun kitabı olmasaydı, onu tanımasaydık ben bugün burada belki de olmayacaktım. Ama buradan şunu da söyleyebilirim size. Yani Şaban Efendi, Hacı Şaban Efendi, görüyorsunuz kabrini, güzelliğini. Allah böyle insanların sayısını da bu zamanda artırsın. Böyle insanlara da ihtiyacımız var. Tabii Hacı Şaban Efendi gibi Oslu Hoca da var. İşte Bayburt'ta vefat etmiş ama Oslu'da, işte Os köyünde isimle beraber çok güzel işlere imza atmış. Böyle güzel insanlar var. Tabii burada Araklı'mızda başka güzel insanlar da var. Önümüzdeki günlerde çekimlerimiz devam edecek. Bu güzel insanları size tanıtmaya devam edeceğiz. Sevgili takipçilerim, tabii şunu da söylemek isterim. Hacı Şaban Efendi'nin hayatını araştırmak için bir sürü ilahiyat profesörümüz var. Trabzon'da işte var. Yani bu insanlar Hacı Şaban Efendi'nin hayatını gelseler, biraz araştırsalar, baksalar, yani topluma Hacı Şaban Efendi'yi daha güzel anlatsalar. Niye bunu söylüyorum? Böyle insanların Araklı'ya çok büyük faydası var. Olduğu çevreye de büyük faydası var. Mesela şunu duydum. Araklı Belediyesi burada Hacı Şaban Efendi'nin ismini bir sokağa vermiş. Bunu da çok güzel olarak gördüm. Bu bölgede Hacı Şaban Efendi'nin ismini de burada bir yere vermişler. Allah razı olsun kendilerinden diyorum. Tekrar şunu da söylüyorum. Araklı Arı Haber olarak güzel insanları tanıtmaya devam edeceğiz. Biz Araklı için varız. Takipte kalın.